Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> burada kanallarımız var. <clears throat> Benim kanalım ve kuzenimin kanalı var arkadaşlar. Burada ise biz kanal tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada bizim mesela kanalıma adım Minecraft Kralı. Buraya giriyorsunuz. Oradan buraya girebilirsiniz. Burada tonlarca videomuz var. Videom var. Hepsini beğenebilirsiniz, bakabilirsiniz de. 6 abonem var. Daha yeni başladım. Arkadaşlar yani böyle bu çok komik bir video. Şuradaki bakın. Ay, şuradaki arkadaşlar. Şu. Bakın izletelim.
O kadın kim?
Hangi kadın?
Mutfakta elini öptü.
Annem.
Bakın arkadaşlar. Çok komik.
Şule kim?
Şule Şulesi?
Ne şulesi?
Soruma
Sorma cevap alamadım.
Kesin aldatıyor bu beni.
Kesin aldatıyor beni.
Ne aldatması ya?
Ne aldatması be?
Güllü kim?
Öyle Karşı komşu.
Karşı komşu.
Aha.
Ah!
Seviştiniz mi onunla?
Seviştiniz mi onunla?
Ne?
Ay.
15.
15.
hissim beni hiç yanıltmaz.
Beni hiç yanıltmaz.
Hiç.
Hiç. Oha
Oha!
Oha senin babandır.
oha senin babandır. Böyle arkadaşlar. Yani bakıp beğenebilirsiniz. Şu an. Ben bir şey anlamıyorum. Ben bundan bir şey göremiyorum arkadaşlar. Başkaları görebilir tabii. Siz bakarsınız. İkincisi benim kuzenimin. Burada arkadaşlar şöyle yazıyorsunuz. En üstteki bakın. Şöyle. Kardeşimle Skyblock Part 1 yazıyorsunuz. Sonra basın. Şuradaki Minecraft oyuncusu var ya arkadaşlar. Ona basıyorsunuz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
İşte bu kuzenimin sesi.
Ben Minecraft kızı. Bugün sizlerle yeni videolarıyla karşınızdayım.
Evet arkadaşlar. Kuzenimin kanalı yeni.
Arkadaşlar ben kanalım yeni.
Bakın burada da gösterebiliriz. Bir abone istek var. Aslında bir abone değil ya.
Arkadaşlar Minecraft videoları çektiğim gibi de ben 5.
Durun arkadaşlar.
sınıf için ödev videoları çekiyorum. Ödev videoları derken 5. sınıflara daha iyi konuları anlaması için videolar çekiyorum.
Arkadaşlar şurada
Anlatımlı, sesli. Neyse arkadaşlar videomuza geçelim.
şimdi arkadaşlar
Bugün Skyblock oynayacağız.
yani siz gelip burada mesela şöyle kuzenimin şeyleri var arkadaşlar.
Arkadaşlar reklama giriyor. Reklamı kapatıp hemen geliyorum.
Böyle videoları var. 4 tane videosu. Şimdilik daha yeni başlıyor. Arkadaşlar buradaki bayan doktor, buradaki Minecraft kralı da benim arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki bayan doktor, bay doktorun sevgilisi bayan doktor bu. Tabii ki de kuzenime <clears throat> o abone olmuş arkadaşlar. Abone olmuş. Çünkü gördüm abone olmuş bayan doktor kuzenime. Yani siz de bana abone olabilirsiniz ya da kuzenime abone olabilirsiniz ya da bay doktoru bilmiyorsunuz ya da bayan doktoru. Bayan doktorla bayan doktora da siz şey yapabilirsiniz. Ne bileyim işte yani beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Şimdi. Arkadaşlar yani siz sadece beğenin. Bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda sizlere özel bir şey göstereceğim arkadaşlar, bulabilirsem. Ve arkadaşlar bir müzik adı var. Buraya yazıyorsunuz Martılar Karaoke. Yazıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Buradakine basıyorsunuz. Yemin ederim ki arkadaşlar çok güzel bir şey. Bakın çok güzel bir şey. Siz dinleyin bakın muhteşem. Hani siz şey de yapabilirsiniz. Mesela kuzenime de beğenin. O size istediğiniz zaman video atabilir.
Dinlettim boynu bükük şarkı,
İzlersiniz. Arkadaşlar benim kuzenim
susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var?
böyle ödev videoları falan çekecekmiş.
Gel etme dön artık üzülecek martılar.
5. sınıfsanız mesela 4.
Kitabına uydursan yine bana gelsen dayanamadım.
sınıf 5. sınıf belki çekebiliyormuş.
Sen gitarıma tel, biraz yaralarım her acı geçer.
Çekebilirmiş yani.
Beyaz karaları bu nasıl keder?
Yani size yardımcı olur belki.
Niyeti baksa inadına sallar kalça.
5. sınıftan yazılarınıza da belki yardımcı olabilir.
Yine peşimde gezmeyen alçaklar var. Delireceğim sensiz akşamlarda. Böyle sevmeden anlamazlar.
Neyse siz yapın.
Görünce durmuyor kan damarda.
Şöyle biraz çekelim.
Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan.
Arkadaşlar bakın geliyorsunuz.
Böyle sevmeden anlamazlar.
Burada Martılar Karaoke yazıyorsunuz.
Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan.
Ben Martılar Karaoke yazın, bitti.
Dinlettim boynu bükük şarkılar. Ses etmem susarım anıların hatırına.
Biz bu şarkıyı arkadaşlar müzik dersimizde öğrendik. Siz de hani yazıp görebilirsiniz.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar. Anlatsam anlar şu duvarlar kumar gibi aşkı şansım yok. Ne zaman uyansam konuşsam düşünsem yine sen o o o. Anlatsam anlar şu duvarlar kumar gibi aşkı şansım yok. Ne zaman uyansam konuşsam düşünsem yine sen o o o. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu bal yanaktan. Dinlettim boynu
Arkadaşlar şarkı güzelse, lütfen bu videoyu beğenip abone olun ve like atın. Yani bana bütün uygulama yani bu videoma beğeni atabilirsiniz, like atabilirsiniz. Üye olmak ücretsiz tabi arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, bildirimleri açın ve like.